Evet Fatih Bey, e, ne yapıyoruz şimdi?
Allah. Ha iyi.
Ne yapıyoruz?
Ha, ha, ha aleykümselam.
Biz selamünaleyküm der misin? Siz kameraya selamünaleyküm der misin?
Ha aleykümselam.
Siz kameraya selamünaleyküm der misin?
Ha aleykümselam.
La selamun aleyküm diyeceğim.
Selamun aleyküm.
Herkese merhabalar.
Ha, herkese merhaba.
Nasılsınız?
Ha iyi iyi.
İyiyiz.
İyi. Ha.
Siz nasılsınız?
Ha iyi iyi.
İyi misiniz?
Ha ha.
Görüşemiyoruz günlerdir.
Ha yüz milyon versene.
yüz milyon mu?
Ha.
yüz milyon mu yüz lira mı?
Yüz lira.
Veririz.
Ver, ver ha.
Veririz abi, niye vermeyeceğiz?
Ha.
Ayıp ediyorum. Önce bir halatır sorsak iyiydi ama.
Ha? Ha iyi halatır ha.
Önce bir halatır. He.
Ha ha ha.
İki gündür gelip gidiyormuşum. Beni bulamıyormuşum burada.
Ha ha.
Gelmişim, beni sorup kaçıyormuşum.
Ka kaçayım mısın ha?
He.
Ha.
Bugün beni gördün, sevindin mi?
E, sevindim ha.
Harbi mi diyorsun?
Ha ha.
Özledin mi beni?
Özledim ha.
Harbi mi diyorsun?
Ha ha ha.
Sana helal olsun be Fatih Bey. Demek öyle.
Ha ha.
Parayı yaptın mı? Kaç para var?
Parayı e, yapamadım ha.
Hani bakayım az.
Ha ha.
Bakayım az abi. Oo.
Ha, sayayım mı?
Oo. Nasıl yapamadın oğlum?
Ha.
Bir sürü para var ya orada.
Hadi. Saatçiyi mi götürsün yer misin?
Ben yerim abi.
Ha.
Saatçiye niye götüreceğim onu?
Ha, saat e, milletten parayı toplamıyor.
Yok canım yok.
O yapmıyor. Ha yok.
Yapma ya.
Ha, yapmıyor.
Oğlum burada ne kadar para var?
Ha ha ha.
Burada bir sürü para var ya.
Ha ha.
Sen bunu bugün mü topladın?
Ha ha sayayım.
Az say bakayım ya. Say bakayım.
Ha, yüz lira, iki yüz lira, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, yüz, yüz on, yüz, iki yüz on, üç yüz lira. Ha,
<laughs> Oğlum üç yüzden yüz on, iki yüz ona nasıl geçtin ya?
üç yüz lira var.
Az bir daha say onu ya. Nasıl üç yüz?
Ha, daha saymayayım ben.
He?
Ha, yok.
Burada kaç para var biliyor musun sen?
Kaç lira var?
Az bir daha çevir, ben sayacağım. yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş T L var.
Ha, ha,
O zaman bizim sana para vermemize gerek yok.
ha, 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 e, ne yaparsın sen parayı?
Ben parayı yerim abi.
Sen parayı yersin lan.
Bu para bende olsun var ya, direkt gider kendime bir masa kurarım şöyle.
Ha,
Adana kebap, dürüm, o, şu, bu, lahmacun.
ha, ha, parayı yersin.
Yerim abi.
Saatçi ne yaparsın?
Yerim.
Onu da döversin.
Saat ya, onu döverim oğlum.
E, onu döversin. <laughs> Para toplasına dilenci mi olayım?
Dilenci oluyor tabii.
Kız vermiyor.
Yok abi kız vermez.
Ay yok lan.
Sen o parayı topladın mı?
Ay, ay topladım.
Sen dilencilik mi yaptın?
E, di, ya, istedim.
İsteyince dilenci oluyorsun oğlum.
Dilenci oluyor.
Sen milletten mi aldın o parayı?
E sen ne yaparsın parayı?
Oğlum bu dilenci parası o. Buna bir şey, onu vereceğim bir tane garibana.
E, kendin yiyeceksin.
Ya garibana vereceksin ya kendin yiyeceksin.
E, kendin yiyeceksin lan.
Garibana versen onu.
E, yiyeceksin lan. E, sen demin yiyeceksin dedin de.
Ama bu, bu demindi. Vazgeçtim şimdi.
E, e, de lan. E, parayı yiyeceksin de lan.
Yok abi.
E, de lan.
Yemeyeceğim abi. Yok abi.
E, de gitsin lan. E, gülsene lan.
Güleceksin mi lan? Ye la parayı.
E, parayı yiy lan. E, saatçi ne yaparsın?
Ye la. Bunu da döveceğiz abi.
E, onu da döveceğiz lan.
Tabii canım ya.
E, yapmıyor mu? Milletten para istemiyor.
Yok istemiyor.
E, dilencilik yapmıyor.
Yok yapmıyor.
E, yapmıyor lan. E, sen ona para götürür müsün?
Ha, götürmem ben.
Milletin altına saatçi götürür müsün?
Götürmem.
E, milletin altına saatçi milletten para ister mi?
İstemez.
O istemez ha.
Sen dilencilik mi yapıyorsun?
Ha, dilencilik.
Sen dilencilik mi yapıyorsun?
E, e, öyle, öyle hayat olmuyor mu?
Olmuyor tabii oğlum.
Kız vermiyor.
Kız da vermezler. Dilenciye kız verirler mi Fatih?
Vermezler ha. Ha.
Ayıp, ayıp değil mi dilencilik abi?
Dilencilik ayıp. Ha tamam.
Tabii canım. Ya niye istiyorsun oğlum o zaman para?
Parayı ne isteyin ha?
He?
Kız vermezler.
Vermezler tabii abi. Seni evlendirelim mi biz?
Ha. Ay, evlendiren.
Evlendirelim de sen böyle para istersen milletten nasıl evlendireceğiz abi seni?
Ha.
Kocaman adam para istiyor milletten demezler mi?
Kocaman adam para istiyor.
He, kocaman Fatih Reis dileniyor derler.
Dileniyor derler. Ha.
Doğru mu?
Ona sana kız vermezler.
Verirler mi öyle? Vermez. O zaman ne yapacaksın abi?
<coughs> Ay, e, kimseden para istemeyeceksin.
İstemeyeceksin abi.
Ha.
Çalışacaksın.
Çalışacaksın ha.
Çalışacaksın, paranı kendin kazanacaksın abi.
Ha, kendin kazanacaksın.
Tabii canım ya. Seni işe alayım mı ben?
Ha. Ha.
Seni işe alayım mı ben? Benim yanımda çalış adam gibi.
Ha, adam gibi.
He.
Solda gezmeyen olmaz mı?
Olmaz.
E, para vermezler.
Yok.
E, yok la.
Çalışacaksın mı benim yanımda?
Ha, sen yanında.
He.
Ha, ha. E, İş basiyeti de var, her yerde var.
Başka yerde çalış o zaman.
E, basiyeti çalış ha.
Benim yanımda niye çalışmak istemiyorsun?
E, senin yanında mı?
He.
Ha. O, o, o çalışıyor mu Samsun Pazar saatçi?
Ya bırak Samsun pazarını. Sen benim yanımda niye çalışmak istemiyorsun?
O sokakta gezmiyor ya.
Sokakta gezmiyor da.
Ha, hadi be.
Sen şimdi benim yanımda işe başlasan.
Ha ha.
Senle biz abi böyle geleceğiz, oturacağız. Arada bir daire göstermeye gideceğiz.
Ha ha ha.
Daire satacağız.
Ha, daire satacağız.
Ya sana aylık otuz bin lira vereyim.
Ha ha.
Günlük bin lira.
otuz bin ya.
He.
Çalışacaksın ha.
He.
Öyle.
Oğlum sen günlük kaç para topluyorsun? üç yüz dört yüz lira topluyorsun, doğru mu?
Ha, o bir şey yaramaz.
Bir şey yaramaz. Ben sana günlük bin lira vereceğim.
Ha ha.
Her gün.
Her gün.
He. Yanımda çalış.
Yanında çalış ha.
He.
Ha ha.
Sabah dokuz, akşam beş.
Ha ha.
Kabul mü? Pazar günleri de tatil.
Ha.
Kabul mü abi?
Ha, yok.
Nasıl yok?
Sokakta e, hiç çalışmayayım mı?
Niye oğlum?
Ha ha ha.
Oğlum aynı burada duracaksın ya, fark etmiyor ki.
Ha, aynen burada duracaksın
He, bir sürü de para alacaksın.
ha. Ha ha ha.
Hem seni evlendireceğiz.
Ha ha ha.
Karın da olacak.
Karı da olacak.
He.
E, sokakta gezmeyle kız varmaz mı?
Varmaz tabii oğlum.
Ha, parasız ne var sana?
Tabii canım ya.
Ha ha ha.
Seni evlendiririz abi.
Ha hadi lan.
Seni bir tane de daire oturttururuz.
Ha ha ha.
İşten eve, evden işe düzenli bir hayatın olur.
Ha ha ha. Güzel hayat olur.
He, sabah gelirsin işine abi.
Ha ha ha.
Akşam gidersin evine.
Ha aslan.
Evde sana yenge sana yemek hazırlar abi.
Ha ha ha.
Yemeğini yersin.
Ha ha.
Sonra sonra ne yaparsın evde yengeyle?
Ha ha.
Evlendin, evdesiniz. Ne yaparsınız abi? İşten geldin, yemeği yediniz.
Yemeğe gidelim.
Ya sonra ne olacak?
Ha ha. Adına.
Oğlum ne alakası var? <laughs>
Ha, siz sorayım mı? Askere gitmene kız var mı olmaz mı? Siz hayır hayır.
Evet.
Askere gitmene kız var mı? Siz var der.
Varmaz oğlum.
Ha der.
Niye lan? Ha, askere gitmeyene varır, niye varmaz?
Siz var mı?
Varır tabii canım.
Ha, askere gitmene kız var mı?
Varır.
Var mı?
Varmaya da bilir.
Ha sen bilmiyorsun ha?
Varabilir, varmaya da bilir.
Sen, sen bilmiyorsun.
Ben bileyim.
Ha, askere gitmene kız var mı?
Varanlar da var, varmayanlar da var.
Varan da var, varmayan da var.
Tabii aynen.
Ha, ha.
Onu bulmak lazım.
Ben askerlik yapmadım mı?
Sen yapmadın asker.
Yok.
Sen askere niye gitmedin oğlum sen?
E, sen, sen yaptın sen?
Ben yaptım tabii.
Sen yaptın ha?
Tabii canım.
Ha, askere gitmene kız var mı?
Varmaz.
Var der.
Yok oğlum.
Ha derler.
Yok abi, varmaz abi.
Ha, askere gitmene kız var der.
Sen askerliğe gitmedin mi?
<coughs> Değilsin.
Gül lan.
Ha, güleyim mi? Ya, ya.
Yok abi gülemedim. Varmaz abi.
Sen var derler.
Yok abi varmaz. Böyle böyle olmaz bu iş.
Hadi.
Sen şimdi askere gitmedin.
Yok. Askere gitmeye kız var derler.
Sen askere gitmeyene hain değiller bileyim değil mi?
Neden?
Nasıl neden?
Sokakta geziyor.
Oğlum askere gitmeyen adam olur mu?
Ne neden?
Nasıl neden ya?
Askere gitmeyen kız var derler.
Varmaz abi.
Ha derler.
Varmaz.
Ha de gitsinler.
Adam gibi gül diyeyim abi.
Ha değil mi? Ha. Askere gitmeyen kız var derler.
Varır abi.
Vardı da.
Askere gitmeyene kız varır.
Ha vardı da.
Askere gitmeyen.
Ha.
Seni askere çağırdılar mı normalde?
O, o hatta mı?
He.
O hatta askere Suriye'ye gittim.
Gittin mi sen?
Gittim mi?
Vallahi mı diyorsun?
Samsun'a gittim.
Harbi mi diyorsun?
Ha, ha, askerlik yapamaz dediler.
Ne yaptın orada? Harbi mi diyorsun?
Ha ha.
Sen ne dedin de öyle dediler?
Öyle mi?
He.
Ben bir şey demedim.
E sen deseydin ben yaparım deseydin ya.
Ben askerden ka kaçtım mı?
Niye kaçtın oğlum?
Askerden tuttular.
Vallahi mı diyorsun?
Ha ha ha.
Seni mi tuttular? Ne oldu ya sonra?
Ay, askerlik yapamaz dedi.
Harbi mi diyorsun?
Ha, ha, askerden kaçırır mı?
Sen de yapmadın öyle mi?
Ne yaparlar sana?
Kaçılmaz. Bir şey yapmazlar. De kaçılmaz yani.
Sen yapmaz. Kaçırmaz ha?
Kaçılmaması lazım.
Ha.
Kaçınmaması lazım. Ama sen şimdi sana askerlik yapamaz dediler.
Kaçırmamışsın.
Sen de yapmıyorum dedin, öyle mi?
Yapmayın dedim ha.
Yaparım deseydin abi.
Ha ha ha.
Niye demedin yaparım?
E, yaparım diyecek lan ha.
Seni şimdi askere göndersek yapar mısın?
Askerlik mi?
He.
Ay yo.
Niye abi?
Ay, yapmam ha.
Niye oğlum?
As askerlik bitti lan.
Bitti mi?
Ha, sen askerlik yaptın mı?
Ben yaptım.
E, nerede yaptın?
Ben Gölcük'te yaptım.
Göğüs'te yaptın.
Gemide yaptım ben.
Gemide ne yaptın? Gemine gittin.
Gemiyle gittim ha.
Gittin ha.
Aynen gezdik, her yeri gezdik abi.
Her yeri gezdin.
Tabii canım.
Ha.
Bahriyeliydim ben.
Bak hele.
Bahriyeli.
Bak hele.
Bahriyeli.
Bak hele.
Aynen.
Ha.
İmkansızı başarmaya çalışmayan Bahriyeli olamaz.
Bak hele olamaz.
Aynen.
Ha.
Öyle de bir sloganımız vardı.
Ha, Allah.
Ya. O yüzden imkansızlar bizim işimiz Fatih.
Üniversite sene için.
Aynen. Nerede zor iş var orada biz varız.
Ha ha. Ha doğru.
Doğru mu? Basit işlerle uğraşmıyoruz biz.
Askerlik yaptın.
Tabii canım.
Ha.
Askerlik yaptık baba.
E, ben yapmadım.
Sen yapma, olabilir.
Ha.
Yapmayabilirsin.
Ha.
Tercih meselesi.
Telsiz benziyorsun ha.
Aynen, tercih meselesi. O yüzden ne yapıyoruz abi?
Ha.
Ne yapıyoruz?
Ha.
Vedalaşıyoruz.
Ha. Hadi lan. Ha ha ha.
Arkadaşlara bir şey diyor musun?
Hey hay. Aleyküm selam lan.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın lan.
Sonra bir daha görüşeceğiz de.
Sonra bir daha görüşeceğiz.
Seviyor musun beni?
Ay yo. Ay, bir daha söyleyeyim mi?
Yok mu? Sen az dur az bir de. Sen sevmiyor musun?
Seveyim mi?
Sevmiyor musun beni?
Ha.
Seviyor musun?
Ay seveyim mi? E, yüz milyon puntu bağlı mı?
Ha söyle şimdi.
Bağlı.
Yok, ucuz oğlum yüz milyon.
Şey bağlı de lan. E de lan.
Ucuz oğlum. Gül diyeceğim lan.
E de, de lan.
Gül diyeceğim lan.
Ay, sen bilmiyor musun?
Gül söyleyeceğim.
Sen paradan anlamıyorsun.
Bileyim, cevap vereceğim. Gül avruya doğru ben sana söyleyeceğim cevabını abi.
Aa, sen paradan anlamıyor musun?
Pahalı mı? Anlayayım oğlum, nasıl anlamayayım?
Anlamıyorsun lan.
Nasıl anlamayayım oğlum?
E, yok yüz milyon puntu bağlı lan.
Ucuz oğlum, nasıl pahalı?
Sen bilmiyorsun lan.
Sen bilmiyorsun oğlum.
E, sen bilmiyorsun lan.
La sen bilmiyorsun.
Ay ah lan.
yüz milyona pontum mu var oğlum?
E, yüz milyon bağlı lan.
La yok oğlum ya.
Büyük para.
O zaman ben sana niye yüz milyon verip durayım?
Ha ha.
Ben sana o zaman niye parayı verirken büyük para değil deyin. yüz milyona ne geliyor deyin bize.
Ha ha.
Öyle deyin. Nasıl olacak bu iş?
Sen bağlı de lan.
Gül diyeceğim lan.
Ya gülmez de.
Gül yok. Gül hem sana para da vereceğim.
Evet. Hadi ya. Ya.
Bay bay yap.
Ha vay vay.
Biz gidelim de.
Ha biz gittik ha.
<laughs>
Ha.